Herkese merhabalar. Ben Raşit. Bugün sizlerle beraber Mafia 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde bir o benzinlik bir bu benzinlik koşturup durduk. Joe'nun evine geldik. Uyuduk. Uyandık. Joe bize not yazmıştı. Şimdi Joe'nun yanına onunla buluşmaya gidiyoruz. Şöyle bir gidelim. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ah, dişimizi fırçalayalım. Hoppa. Heh, işte bak Joe'nun pislikleri görüyorsun. Ah Allah. Bakalım yiyecek bir şeyimiz var mı dolapta? Şöyle bir kahvaltımızı yapalım. Yola öyle çıkalım. Yatak. Şöyle koladan içelim. Ah. Hadi bakalım. Üstümüzü değiştirip çıkalım. Bu sefer şunu giyeceğim ya. Oha, köpek sesi geliyor lan. Nasıl bir köpek, niye ona hırlıyor lan? İlginç. Şu 168 dolar ne? Varımı yoğumu bu arabaya harcadım. Üstümüzdeki kıyafet Mafia 3'teki Clay'in kıyafeti. Oyun bize giyme fırsatı sunuyor. Mafia 3'ümüzde olduğu için. Biz de giyelim dedik. Bir dakika canım, bir dakika. Teşekkürler. Ben iniyorum arabadan.
Since when did his fucking
Hey, look who's here.
Selamünaleyküm Joe, Henry.
<laughs> Where the hell you been? Laying around in bed all day?
Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think?
He had his
What can I get you, sir?
I'll only take what he owes for now.
Coffee.
Just for now. But when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me.
So, <laughs> I heard you didn't score too big last night.
Bu kim lan?
Well, it wasn't exactly my fault. Shit happens.
All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks.
Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. So how about tonight? We still on for what we talked about yesterday?
Only 2 months?
We'll see in a minute.
That is too fucking much, too fucking many. I want my money! What? You think I'm running some kind of fucking charity here?
Bu kadar ne sinirlendirdi lan seni?
Do it. Now!
Who was that?
Somebody you don't need to know right now. All right, listen up.
Peki.
There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store and he's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, a little extra for our trouble. Joe, fill him in.
The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night, so all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Kuyumcuyu soyacak. Güzel.
Sounds a little too simple.
Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you?
Yeah, says the guy who can barely change a light bulb.
Çünkü kolay işlerden bahsetmiyorsun oğlum.
Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixing something.
Fair enough. Let's go.
All right, we're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark.
Hadi bakalım. Gidelim şu mekanı bir soyalım. Atla Joe. Lan ne kadar ayak işi varsa yaptırıyorlar bize ha.
Hey, so how'd it go with the port?
What, you mean with Derek?
Adam dövdürüyorlar.
Yeah, he's a piece of work, ain't he?
Araba çaldırıyorlar.
He give you a job?
Yeah.
Mücevher soyduruyorlar.
I worked some guys over.
Benzinlik gezdiriyorlar.
It was small-time crap. He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Well, you didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it?
Lan askerde olsaydım daha az riske girerdim ha.
My mother almost did.
Quit whining and keep in touch with Derek.
Mis.
Trust me, he's got better jobs than shaking down wharf rats. Did you not see that light turn red? What is this, the Indianapolis Speedway?
Polis molis yok ya.
Hey, take it easy.
Ya be oğlum ya. Sen rahat olun.
I'm in a hurry.
Ben polislerin çıkacağı radarların olduğu yeri biliyorum. Bak ne dedim sana, radarları biliyorum. Rahat olabilirsin. Arabayı şöyle park edeyim de. Hadi bakalım. Kapan lan kapı. Öf mallara gel. Lan!
Böyle soygun mu yapılır?
What the hell is this?
Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it.
Şuna bak.
Brian fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck?
Eşek gibi giriyorlar. Böyle soygun mu yapılır lan?
Yeah, you're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Gerizekalılar.
Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you'd better hand over everything you've got.
Yeah. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire.
All units 1031 reported at the West Side Mall.
Al işte.
Repeat, 1031, burglary in progress.
This is car 54. We're on it.
And I suggest you get lost before the cops show up.
Ah, fuck!
Kiss my ass.
Get the fuck out of here. Ugh.
Ya bir işimiz de düzgün gitsin. Cenabet miyiz neyiz? Abdest alalım şurada iki tane ya.
We gotta get the fuck out of here.
The hell are you waiting for? Get 'em, lads!
Brian, what about the cops?
Come on, let's get out of here.
Koş lan koş.
Trying!
Shit, cops.
Gir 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 gir. Geç geç geç. Aç kapıyı. Koruyorum seni, aç.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. Hold them off just a little longer.
Sıkıştık, biraz hızlı ol.
Come on, you piece of shit, open up. Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
Hadi oğlum hadi.
Back. We gotta find another way out.
Freeze! Police! There's no way out!
Hadi oğlum hadi gel. Gidiyoruz Joe. Önden git. Koruyorum, arkam bende.
Fuck!
Lan. Alttan mı sıkıyorlar?
Shit, another dead end.
Aç kapıyı aç. Lan Joe, yapacağın işe sıçayım. 10 saat açtın şu kapıyı, öldük ya.
Gotta get the fuck out of here.
The hell are you waiting for? Get 'em, lads!
Brian, what about the cops?
Come on, let's get out of here.
Screw the cops! Get the goddamn jewelry!
Hadi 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 hadi.
I'm trying.
Shit, cops.
Yürü. Aç bunu da. Çok güzel.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back.
Almost got it. Hold him off just a little longer.
Geberin sizi küçük sıçanlar.
Come on, you piece of shit, open up.
Öküz gibi geldiniz, işimizi bozdunuz.
Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
İşim vardı, onlardan bir iki tane daha indirseydim ya.
Freeze! Police! There's no way out!
Hadi Joe, hadi Joe, hadi Joe, hadi Joe.
Fuck!
Joe çık.
Shit, another dead end.
Hadi Joe. Arkam bende, haydi. Aynasızların üçünü indirdim.
We gotta go this way. It's our only shot.
Hadi yürü.
Come on, Vito, move your ass.
What are you, fucking crazy? It's covered in ice. One slip and we're dead.
We got no choice. I ain't going to the joint.
Ben seni koruyorum, sen git.
Come on!
Müthiş yetenekli. Ben sür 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 hadi.
Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation?
Over there! Shoot!
Oo.
Jesus, be careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself.
Where'd they go?
Geberiyordun, altına sıçmayı bırak.
They must have gone this way, Sarge. Oh, fuck that. I don't get paid enough for this.
İyi maaş almadığını, iyi maaş almadığını biz de biliyoruz.
This way. This should take us to the street.
Salın bizi de gidek ya.
Shit, cops.
Gerizekalılar yüzünden tüm plan mahvoldu. Ne güzel daha çok para kazanacaktık.
Freeze! Police! There's no way out!
Ya. Memur beyler, isterseniz salın bizi de. Başınıza bela olmayalım. Lan öldük yine, Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum.
This way. This should take us to the street.
Nereye ya? Üstten gidiyorduk değil mi? Sinirim bozuldu. Bu ne ölümdür ya.
Move it, Vito. We can't sit out here forever.
Shit! Cops!
Memur beyler, sal bizi. Şerefsizin pompalısı var. Ama biz askerde keskin nişancıydık aslanım. Milletin kafaya tak tak. Allah'ım sana geliyorum.
Almost got it. Hold him off just a little longer. Okay. Vito, come on.
Sen tamam, temiz burası. Mermim de kalmamak üzere ha.
Hey, fucknuts, what's the holdup?
Bitmek üzere. Hadi Joe, hadi Joe.
Henry's never gonna believe this. Stupid bastards. Let's go.
Aldık başımıza belayı Joe ya. Ha? Gerizekalılar. Öyle öküz gibi girerseniz yakalanırsınız tabii.
Look at the Irish, my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works his hired muscle.
Yeah, I didn't think he was the brains of the operation.
Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go. Come on, come on, come on.
Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods. All right, pal.
Gençler, gençler.
Meet you back home. Try not to get pinched on the way there.
Görüşürüz anam. Görüşürüz. Üstümüzü başımızı değiştirmek lazım. Temizinden 1000 dolarımızı da aldık mı? Anamızın babamızın borçlarını kapatacağız mı? Kapatacağız ama ondan önce millete yakalanmadan üstümüzü başımızı değiştirelim. Şöyle janti bir şeyler giyelim. Sonra evimize gidelim.
Ah, damn it.
No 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 no. Şşş, görmedim beni.
Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build. Copy that.
Nasıl yakalandım? Plaka da görüldü. Beni de tanıyorlar. Hayır. Giresun'un içinde. 6 kurşun attılar. 18 bıçak yarası.
Niye ben bu bölüm bu kadar çok öldüm? Acemiliğime denk geldi hep ha. Şimdi kıyafet yeri nerede? Gerçi oradan soy lan. Araba soyacağımıza iki adım atsaymışız gelmişiz kıyafeti değiştirmeye. Böyle bir şey yok ya. Ay kafama tüküreyim. Yol kenarlarından gidiyoruz ama dikkatli gitmemiz lazım. Memur geliyorsa hemen ara sokak açacağım. Burada bir tane var. Sağda. İleride solda da var bir tane, çaktırma. Görmedin, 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 görmedin. Görmüyorsun. Şu an no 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 no. Şu aradan girsem kurtulacağım da. Görmedin, tamam. Bak yürüyerek, nasıl bir cesaret bendeki, yürüyerek adamların arasından geçiyorum. Ya işte buna ne diyorlar biliyor musun? Askerde öğretmişlerdi. Düşmanların arasına sızıyorduk biz böyle.
All units, code green, back to the station.
Good evening.
Merhaba. Ablacığım ben kendime
I think you'll find the quality is well worth the price.
siyah takım elbiseden ziyade benim bir şey almam lazım ya. Gömlek var mı? Gömlek ablacığım. Bana gömlek lazım ablam. Siyah gömlek istiyorum ben.
Thank you.
Asıl ben sana thank you da siyah gömlek yok mu? Bu mudur yani senin olayın? Şunlardan istiyorum.
Oh, what are you, some kind of pervert?
İyi, sıradan bir siyah takım elbise alalım.
Fits you perfect.
Mor mu lan o? Allah'ım ne kadar yakışıklı oldum lan. Ablacığım ben bir tane daha istiyorum. Çok beğendim ürününüzü. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Yalnız
That coat looks great on you, sir.
yalnız müthiş oldu. Yalnız müthiş oldu.
If you like what you see, let me know.
Bir de şunu almak giymek istiyorum.
Will that be all?
Teşekkür ederim. O paltoyu ben sonra kullanacağım.
Come back.
Şu an şimdi o paltoyla gezersek daha dünkü çocuk gelmiş paltoyla geziyor. Bu hayırdır lan, bize mi şekil koyuyor falan demesinler diye böyle inceden iş adamıymış gibi takım elbisemizi giydik. Yolumuza gidelim bak. Bu soygunun ardından eve gidip kafamızı bir koyalım. Bir dinlenelim var ya, efsane. Daha da başka bir şey söylemiyorum. Bizi dünkü çocuk sandılar ya. Çektiler iki tane şey tabanca, bizi korkutmaya çalışıyorlar. Siz kimsiniz? Daha bizi tanımamışlar. Sicilyalıyız oğlum biz. Memur. Ih. Bu araba benim değil zaten. Patlatsam da umurumda değil. Pardon. Memur bey pardon. Evime geldim biliyor musun? Biraz adama benzedi karakter. Takımları falan da çektik ya. Üf. Nasıl yakışıklı oldu. Joe evde misin lan? Elimizi bir yıkayalım. Dehşettirelim. Hadi bakalım. Joe yine eve gelmemiş. Neyse yatalım.
Hey there, handsome.
Hi there.
Joe ain't here right now.
Merhaba.
He said for you to meet him for lunch at Freddy's.
I see.
Too bad you were passed out when I came in. We could have partied. Maybe next time, doll. Bye.
Ablacığım. Ateşle barut oynama.
Huh.
Patlar matlar.
That was something.
Elimizde kalmasın.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.